Çamaşır makinelerinde yaşanan bir diğer sıkıntı bu şekilde çamaşırı yakalayıp sıkıştırıp koparması. Siz de bununla maruz kaldıysanız yapmamız gereken şu şekilde. Öncelikle sorunun kaynağı çamaşır makinesinin lastiğinden olma ihtimali yüksek. Burada lastiği yenisiyle değiştireceğiz. Sökümü çok basit. Şu şekilde. Arka taraftan tutaraktan kendinize doğru çekiyorsunuz ve kurtarıyorsunuz. Ve dıştan itibaren komple basit bir şekilde geliyor. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli özellik, yeni lastik aldığımızda eskisinin içinde olan bu tellerin sökülerek yenisine monte edilmesi. Eskisinin bu tellerini atmayı mutlaka yenisine monte edeceğiz. Evet arkadaşlar, lastiği tekrar takabilmemiz için makinamızı parçalamamız gerekiyor. Lastiği şuradan içeri geçirecek şekilde teker teker takıyoruz. Evet arkadaşlar, lastiğimizi gördüğünüz gibi bir karga burun vasıtasıyla geçirdik. Şimdi telimizi üstüne geçireceğiz. Telimizi de buradaki kanala bir tornavida vasıtasıyla oturtuyoruz. Evet arkadaşlar, lastiği de yerine yerleştirdik. Telini de taktık. İşlemimiz burada bitti. İnşallah bir daha böyle sorunla karşılaşmayız. Ama biraz zahmetli iş, ona göre girin.